Neden görüyorlar ya.
Tamam, kafana göre, kafana göre.
2, 3, 4, 5 takım var.
Bok.
Soldaki şey var ya, ağaç. Aynen. Oha lan.
Bunu kabul etmiyorum.
Adamlar muffin muffin diyor lan.
Ya bu hayatımı kurtardın ha.
Kanka bütün harita burada. Bütün.
<laughs>
Yemin et.
Evet.
Namuslu bütün
Gelsinler kanki.
Vallahi bütün harita burada.
harita. Bir şey diyeceğim, arka konteynerde oynayak.
Kanka arka konteyner sıkıntı oluyor.
Aa, bu
C'den görüyorlar ya.
Tamam, kafana göre, kafana göre.
2, 3, 4, 5 takım var.
Boku yedim.
<laughs> Bok yedik.
Ben yedim yani kesin.
Vallahi yedik. Yaren sen yedin.
İpek.
Lan neredeydin? Dur dur. İyi bağlantım gitti.
Oğlum içeri bile giremiyorum la. Ben burada kalacağım, çıkmıyorum. Nay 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 nay.
Hadi bakayım.
Yeri. Burada ne güzel silahlar var. Nasıl alacağım?
Adam önümde. Aldım.
Helal bana ya. Bana helal.
Ya internetim gitti ya benim.
Evo. Üç parmakla nasıl aldım?
Aferin.
Sen gördün mü?
Yaren niye beni tutmadın? Canım çok azdı.
Ne ara öldün sen ya?
Ama adam buradaydı. Vallahi alamazdın.
Adam oradaydı kanki. Sola doğru gelin.
Aynen.
Kanka
Ben seni hatta İpek sandım ha.
Senin kıyafetlerinle oynayayım.
adam tutuyordu ya.
Benim internetim gitti geldim.
Karşıda.
Aşkım öyle gitme aşkım. Aşkım.
Enemies ahead!
O evde biri var. Gelin.
Tam bombalık ha.
Burada kimse yok.
Oraya mı gitmiş lan?
Enemies ahead!
Burada. Ölmüş. Daha öldürdüler onu.
Nerede ya?
Öldürdüler onu. Gel buraya gel. Kim vurdu lan onu?
556 yok mu? 556.
Ciddi olan çok az var ya.
Maalesef.
30'a 58 var.
Al kit.
Al.
Ebu dur sana şey vereyim. Bunu da aşırın.
Teşekkür ederim.
Aşkım arkadaki adamı lootla. 556 var oğlum.
Yok.
556 sıktı mı?
Yaren çekil. Eren beni izleme. Çok heyecanlanıyorum. Git başkasını izle.
Tamam.
Beni de izleme. <laughs> Ebo izle.
Kanka gönül rahatlığıyla izleyebilirsin.
Ya kesin beni izliyor hala.
Yok vallahi bu yüzden.
Tamam.
Ne ara adam vurdun sen?
İpek nereye gidiyorsun?
Loot yapıyorum.
Ben
Loot yapacak zaman değil.
Ama 556'm yok.
Hala.
Siktir
Sen güç.
Ya Ebo, çabuk.
Nerede o? Gel.
Karşıda. Ebo beni bırak.
Aa! Buradaymış lan şu an.
Ebo bırak. Git öldür. Döv onu.
Tamam döveyim de.
Çıktı çıktı çıktı.
Geliyor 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 geliyor. Ay yanımda yanımda yanımda.
Helal lan.
Vay. Ebo ne yaptın?
Benim leşim niye gelmedi?
Ebo?
Beni niye tutmuyorsun? Canım gitti hadi.
Ya kız dur bir saniye.
Lan canımı görmüyor musun? Benim leşim niye gelmedi?
Ya tutmuyor tutmuyor. Niye bağırıyor ki? <laughs> Dur bir saniye.
Ödüm koptu lan.
Ya sen bununla nasıl dayanıyorsun?
<laughs>
Bak Ebo. Oğlum benim leşim niye gelmedi?
Kit lazım mı? Kit lazım mı kit?
Benim leşim gelmedi.
Ya sen leşini yesin ya tamam.
Ben oynamıyorum. Benim leşim de o.
Gözünü seveyim, sen hayatta kaldığına dua et.
Başkası öldürdü galiba.
Ben şu an öyleyim.
Başkası öldürdü galiba.
Lan ben oynamak istiyordum bu oyunda ya. En sağlamı bana denk geldi o da ya.
Kanka onunla biz kapışıyorduk biliyor musun?
Ben de kapıştım da hiç kurnazlık yaptı ya.
Ya ben onu arkalamaya çalışıyordum. Adam ses kastığı için şey yapamıyordum ben ona. 4x bıraktım.
Aynen.
3x bırakıyorum.
Yok.
Diyorum ya kurnazlık yaptı baya.
Yok.
Hadi gel gidelim ya.
Hadi gel gidelim.
Benim leşim gelmedi, ben oynamayacağım.
İpek sen duet yaşıyorsun.
Yok vallahi leşim gelmedi.
Abi son. Şimdi işin kötü tarafı. Önündeyim ya. Baga girmiş herhalde şey. Abi bir türlü tutamadım ben onu.
Canım gıdım kalmış. Ebo bağırıyorum işte.
Ulan tutamadım. Sıkıntı orada. Benlik bir şey yok ki. Tutma şeyi seçeneği gelmedikten sonra ben ne yapabilirim?
Gelecekti.
Hadi gel gel. Paynana gidelim. Orada da adam vardır. Uçak oraya yakın geçti. 30 kişi kaldı lan.
Yarın garibanın yüzü gülür mü ya?
Hı?
Ha, öldünüz.
Garip.
<laughs> Öldünüz.
Kanka Yareni alacak hiçbir şansım yok.
Kanka Araplar konuşuyor.
Bomba falan hiçbir şey yok.
Kanka Araplar konuşuyor Araplar. Arkanda bak arkanda. Ha bu.
Ebo botla bırak lan.
Kanka,
Kanka Araplar konuşuyor. Yakınımın daha senin. Haberin olsun.
Gel buraya.
Araplar konuşuyor diyorum bak ölmüyor.
Keşke Ebo'yu öldürebilme şansım olsaydı.
adamları var ya DBS'de var ya içlerinden geçti.
Arabik. Arabik. Allah lobi Arabik.
Sesimiz geldi.
Yaren konuşma şimdi, Eren kızacak.
Yallah yallah yallah.
Yarasam bir şey var.
Dur anlaşırız dur.
<laughs> Anlaşırsın.
Düşman öldü.
Ha, gerçekten mi?
Please please.
Yılan yap.
Beni internetin gitmesi kurtardı galiba. Ben ölmedim. <laughs> Eren öldü. <laughs> Eren öldün mü sen?
Come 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 come. Yes bot camp. Okay bot camp.
Eren öldü. Eren öldü. Eren benden önce öldü. <laughs>
Lan lobiye git lan.
Seni öldüren seni öldüren bu oyun bize neler yapmaz.
Eren öldün mü sen?
Arabic. Ne?
Nuri Şahin de var.
Ne? Ne?
Savaşmıştık ya burada.
Turkish I love you.
Ben savaştım. Siz öldünüz.
Evet, biz öldük sen saklandın. Adam vurdun.
Cansu da vardı.
I love you Ebo.
Aga be. Eski yenge.
Ha bana mı diyor?
<laughs>
Kime diyor la? Ben bir şey anlamadım.
Ne ya?
I love you Ebu dedi.
Ebo seni izleyen biri var.
Öpücük yollasana dingil.
Sorry, sorry, sorry. <laughs>
Ebo drop düşmüş drop.
Marked a location.
Nereye?
Yakına diyor.
Tamam. Arkandayım. De adam görebilsek.
Ebo önüme geç. Ben önden gidince hep ölüyorum.
Tamam sen önden git ki sana sıksınlar, ben de onlara sıkayım.
Kanka adamlar coffin mofin diyor lan.
Yok ben bunu kabul etmiyorum.
Bir gel yanıma
Ne?
Adamlar sana coffin diyor.
Allah Allah.
bakabilirsen.
Ha.
Vay anasını.
Ay Ebo kasıyor.
Ama kanka çok güzel vurdum adamları gerçekten. DBS'ten başka bir silah olsaydı ben indiremezdim onları.
Eyvallah. Ben şey zaten onlar izliyor seni şu an.
Dropta kimse yok.
Aşkım
He,
şu taşın arkasına geç.
bu mu?
He, o biri sağdaki. Sağ sağ.
He.
Silahı arkana koy. Geriye çekil hafif. Öpücük at.
Ya.
Atsana.
Ya ama ben drop'u alacaktım. Gitti Ebo aldı işte.
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol ağzında onlar.
Senin yüzünden.
Bir gün beni sorarlarsa susacağım.
Git Ebo.
Elin kanlı çünkü abi demir kapı bundan.
Dur atıyorum.
Ne özlemi hasret suçun doğasında varsa.
Gördün?
Teşekkür ederim.
Beni izleme ama.
Gel gel tepeye çıkalım.
Sen izlemiyorsun.
İzledim.
Yarın izliyorum.
Yarın ölü. Yani <laughs> yaşayan bir ölü.
Yarın ahirette buluştuk. Arkanda adam.
Aa, önümüzde Ebo.
Lan önünde işte. Koşma oradan. Bak ne yapıyor ya. Ebo gördün değil mi
Ya.
Tamam.
kanka? Gördün değil mi?
Gençler biraz siz bir yok göremedim.
Soldaki şey var ya ağaç. Aynen. Aynen.
Ebo ya. Ebo nerede?
Enemies ahead. Enemies ahead.
Önümüzde hep nerede? Ha, buradaymış önümüzde hep.
Dur gitme oraya.
Gidiyorum.
Bomba attım.
Geldim.
Bomba attım ya.
Ebo. Ebo hayır.
Sağda. Taş arkası. Sağda.
Ben alıyordum biliyor musun?
Hala adam var.
Kanka duymadın mı sen beni?
Hala var. Kanka duydum da.
Hı.
Başka ben ona söylüyorsun sandım. Yani be.
Yok seni diyorum ya.
Başka bunların devamı vardır ha.
Yani bayıldı. Ölmedi çünkü.
Ebo dayı herkes seni izliyor ha. Bir sürü. Hem Türkler hem Araplar şu an kavga ediyorlar.
İşaret fişekleri var ya. Mermisi niye yok? Tamam tamam, ağaç arkasıyım. Ağaca mı sıkıyorsun? Ebo beni sislesene. Ebo nereye gidiyorsun?
Adamı göremiyorum.
Öldüm ha.
Kanka önünde galiba.
Öldüm.
Aynen. Oha lan.
Ebo.
Vallahi koşuyorum. Kıpırdama.
Yetişir yetişir. Yetişir.
Silahı bırak.
Yetişir.
Yetişirim ya.
Hmm.
Hayır yetişemiyorsun, öldüm. Bak öldüm. Gözüm karardı ha.
Abi nasıl vurdum ben onu? Ben onu yanlışlıkla vurdum ha. 6x'le şeyle.
<laughs>
Vallahi ben öylesine sıktım.
Ebo pardon.
Ya yarın çıkmış gene.
Gören niye çıktı bilmiyorum ama.
Yo şeye falan gitmiştir.
Aynen. Gel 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 gel. Adamlar var.
Dur Ebo. Bensiz gitme ölürsün.
Ben seni direkt kaldırmaya çalışsaydım adam beni öldürürdü. Adamın yerini bilmiyordum ya.
Ebo bensiz gitme ölürsün. Bunlar bot ha. Botsa bana bırak.
Değil ya. Gerçek adamlardır. Kar 98 falan sıkıyorlar. Ha.
Buradan bakacağım. Ben dur kapatıyor.
Kanka sizden çok fazla ses geliyor.
Benden geliyor.
Nerede lan bu? Öldü ya. Ölene kadar. Tamam sakinim.
Can basıyorum. Bırakma gelsin.
Ne yaptım ben böyle?
Kanka elinde.
Ben olmasam ölürdün.
Bir şey diyeyim, elinde M240.
Aa, var mı? Bak bakayım.
Kanka şimdi bu mermi değiştirmiyorum ya.
Bitirdim.
El alışkanlığı ya.
Bunlar karşıya sıkıyorlar.
Ne yiyeceksin? Yoğurt doldurayım mı sana da?
Dur. Kaç tane var?
Yoğurt doldur.
Gitmemiz lazım.
Alana gidin alana.
Alana girelim.
Sessiz ol. Kulaklığı takmamışım, sessiz ol.
Dolapı.
Aha.
Ne oluyor?
Bilmiyorum.
Bizim her türlü karşıya gitmemiz lazım.
Biliyorsun.
Tamam buradan geçeriz.
Ebu abi.
Aa, ben bu abiyi biliyorum değil
<laughs> Sen bir tanesin ya.
mi? Tamam.
Güzel mi?
Karşıda adam var.
Hoşuna gitti. Gel.
Solda da var.
Budur.
Gel benimle gel.
Sen de izlemek ister misin? Ay kulaklığımın suyu gitmiş.
Neresi suyun içine?
İzle izle bak izle.
Neymiş lan? E, atla öleceğim gerizekalı.
İpek nasıl aldın onu öyle? İpek.
Önümdeymiş lan korktum.
İpek dağda dağda. Dağda İpek. Sağda sağda.
Ama bana sıkıyor.
Sağda.
Göremiyorum ki ben.
Merhaba dağda diyor ya. Öleyim mi?
Sağdaki dağda. Orada işte karşındaki sabah.
İpek sen.
Sıkıyor sana sıkıyor orada işte. Suda adam var.
Kanka bana da söylesenize.
Suda adam var.
Allah Allah.
Arkanda adam var suda.
Hayır ya. Beni şaşırtma. Adam geldi. Ebo geldi.
Eren.
Tamam.
Adam geldi. Heh.
Tam öldü. Ya
Ben buna
İpek çok heyecanlı.
yerlerini söyle.
Ne?
o 4 numarayı süreceğim.
4 numara İpek abladır.
Arkamda adam var.
1 numarada Ebu abidir.
Ebo arkamda adam olmasın dur.
Ben bu abiyi ben biliyorum.
Tamam.
Önünde adam var İpek.
Ya bir durun ya. Allah için bir durun ya.
Önümüzde zaten adam vardır da. Bir durun.
Adam da geliyor.
Siz böyle yaparsanız ben çok heyecanlanıyorum ha.
İpek buraya kadar yaşamışsa susalım.
Susun. Eren çık sen.
Ben çıktım ki zaten. Lobideyim.
Ya. O kadar cahildik.
İpek tepede yatıyor olma olasılıkları yüksek. Haberin olsun.
Ben tepeye yata yata gideceğim.
Ben hiç yatamam. Şimdi bomba atacağım, adamlar korkacak.
Ebo yat yat.
Buramda.
Ben de bomba atayım mı?
Yo yo yo.
Çıkarma, ses çıkarma.
Bayıldım.
Ay, tamam da. Geliyor Ebo.
Bir de taramalı var.
M249.
Taramalı.
Geliyor.
Hı.
Bomba atarlarsa sıçtık ha.
Aynen.
Bu videoyu atarsın YouTube'a. Eren İpek'in sesi.
Ebo hayatımı kurtardın ha.
Dur çekil.
Bu abi kaç yaşında?
Otur. Bir Eren abi var. Eren abi ölmüş.
Elinize sağlık.
Eren abine vurdular dostum.
Arkadaşlar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. <laughs> Global'den izleyenler ve YouTube'dan izleyenler. Sağlıkla kalın.